Bravo. Şimdi tekrar dönelim kaldığımız noktaya, Washington e, durağındaydık tekrar. E, Anıl Sural, orada durum nedir? E, hemen Oğuzhan Hoca'ya döneceğim çünkü. E, e, bu bin dokuz yüz on beş iddialarını protesto gösterileri vardı. Dün Erivan'dan gösterileri ekranlara taşıyorduk. E, zayıf burada güvenlik tedbirleri demiştin. Karşı e, bir provokasyon olma beklentisinin altını çizmiştin. Son durum nedir?
Son durum hala Ermenilerin gelmesi bekleniyor. Biraz güvenlik önlemleri herhalde bizim yayını izliyorlar, arttırıldı. Ee, hala biraz göstereyim ee, burada.
İsabet. Evet.
üç beş tane polis var. Yani oldukça az polis sayısı biraz orada var. Sadece bir demir bariyer var. Ee, şu an baktığımız zaman bugün yayın başında da söylemiştik. Büyükelçi de göreve başlıyor. yirmi dört Nisan'da Büyükelçi Sedat Önal New York'tan buraya geldi.
Evet.
New York'ta Birleşmiş Milletler daimi temsilciliği büyükelçilik yapıyordu. Şimdi ise Washington'da e, Türkiye'nin Washington Büyükelçisi olarak görev yapacak. Şu an görüntüler Washington Büyükelçilik Rezidansı'nın önünde. Bütün olan olaylar zaten burada oluyor. Az miktarda e, Büyükelçiliğin önünde de var. Dediğim gibi Azerbaycan Büyükelçiliğinin önünde de. E, fakat ilerleyen saatlerde sayıların artması bekleniyor. Türkiye ve Azerbaycan bayraklarını e, arkamda görebiliyorsunuz.
Evet. Evet, orada da bir böyle hani e, polisler bir önlem almış. Hadi biraz daha e, bir tedbir geldi e, diyorsun Anıl Sural. İyi, bu, bu, bu da isabet. Ama ne olursa olsun o hani e, yerel saatle öğleden sonra iki üç e, demişlerdi. Ama belki bu bir e, hani şaşırtmacı olabilir ama provokasyon beklentisi hala var anladığımız kadarıyla.
İlerleyen saatlerde bekleniyor çünkü kendileri sosyal medyada Anka saat ikide duyurmuştu.
Evet.
Fakat e, bilerek saatini değiştirecekler. Şimdi Beyaz Saray çevresinde, oradan Azerbaycan Büyükelçiliği'nde. Burada da dediğim gibi e, eğer gelirlerse barışçıl e, pankartlar var.
Evet.
Burada onları görebiliyoruz.
Peki, peki, peki. Hemen tekrar döneceğiz ee, Washington'a gelişmelerle birlikte. Sayın Bilgin, ne diyorsunuz olan bitene?
Şimdi bu yirmi dört Nisan sözde Ermeni soykırımının yıl dönümü falan diye tabii böyle Ermeniler bunu pek çok zihne yerleştirmek için çok uzun çabalar sarf ettiler.
Tabii.
İşin acı tarafı maalesef Türkiye'deki bazı e, tipler de, hatta bunların bazıları mecliste de maalesef yer aldılar. Böyle bu iddiaları meclis kürsüsünde bile dile getirme cüretini gösterdiler.
Şimdi Paşinyan öyle bir şey yok diyor. O noktaya geldi.
Yani Paşinyan'ın söylemeye çekindiği şeyi Türkiye'de P K K'nın partisinin bazı mensupları dile getirdiler. Şimdi bu Bir, e, on beş, e, bin dokuz yüz on beş meselesini e, bazen yalnız hani bin dokuz yüz on beşte biz soykırımın olmadığını söylerken de biz bazen şeyi iyi oturtamıyoruz çerçeveyi. Şimdi öncelikle e, önce dört kişi ben bir anarak söze başlayayım mı? Hem şimdi Ermenilerin e, böyle Amerika'da bu e, Ermeni radikallerin eylemleri de tam başlamak üzereyken dört kişi burada dört tane kahramanını alacağım.
Lütfen, lütfen.
Bir, Talat Paşa. İki, Enver Paşa.
Ya.
Üç, Cemal Paşa. Dört, Bahattin Şakir. Bunların dördü de kahramandır. Ermenilerin sözde soykırıma suçladığı bu isimler. Niye kahramandır? Bu isimler İttihat Terakki'nin öncü isimleri, İskan ve Tehcir Kanunu'nun altında imzası olan isimler. O süreci uygulayan isimler. O süreci neden uyguladılar? Birinci Dünya Savaşı'nda bizim ordumuz cephedeyken pek çok yerleşim yerimizde e, erkek nüfus bile neredeyse kalmamışken, herkes savaştayken Ermeniler emperyalistler tarafından silahlandırıldı ve bizim sivillerimizi katletmeye başladılar. Ve buna karşılık bakın Ermenilere, Ermeni nüfusunu da aslında biraz korumak için aynı şekilde alıp bir vilayetten başka bir vilayete yerleştirdiler. Böylece Ermeni nüfusu da koruma çabası var burada. Yani soykırım yapmak isteyen böyle bir tehcir ve iskan kanunu çıkarır mı? Mesela Ermeniler bunu yapmadılar Erivan'da.
Zaten Oğuzhan Hocam ya bin dokuz yüz on beş e, yani Nisan'ından bahsediyorsunuz.
Evet.
N- neyi var neyi yok Çanakkale'de zaten ya.
Evet, Çanakkale'de, Kafkas cephesinde, Filistin'de, tünel şeyde, Kanal cephesinde.
Yani zaten paramparça ordu, ya ordu denen bir şey varsa zaten her şeyle Allah gani gani rahmet eylesin. E, mekanları cennet olsun bir kez daha saygıyla rahmetle analım. Varsa eğer e, bir e, gücü tamamen Çanakkale'ye ve diğer cephelere yığmış durumdalar.
Şimdi
Hani onun için efendim şöyle yaptınız, böyle kestiniz, böyle bunların bir aslı yok da Malta, belki ona da de, değinmek istersin.
tabii Mal- Malta'da sözde bir takım yargılamalar yaptılar.
Malta Tribunals, e, orada da bulamadılar.
Orada bile, orada bile bulamadılar.
Bulamadılar.
İşgalciler yaptı o yargılama.
Tabii.
Orada bile bulamadılar. Çünkü bulamazlar. Yani ben kendi memleketimde biliyorum.
Çünkü yok öyle bir şey.
E, Nedim Bey de duymuştur büyüklerinden. Kuzeydoğu Anadolu'da mesela Bayburt'ta, Kars'ta, Erzurum'da katliam yapan Ermeniler. Yani Ermeni teröristler orada katliam yaptılar. Çoluk çocuk insanları diri diri yaktılar. Camilere doldurup camileri yaktılar. Katliamı yapan Ermeniler. Buna rağmen bakın Türk devleti ve Türk milleti o kadar büyük bir millet ve devlet ki intikam almıyor. Sadece Ermeni nüfusa da bir şey olmasın ve bu katliamlara dursun diye alıp başka bir vilayete yerleştiriyor.
Yerleştiriyor.
Ve burada çok önemli bir şey var. Burada yeterince vurgulanmıyor bizim e, kamuoyunda da. Biz eğer Ermeni tehcirini ve iskanını yapmasaydık, yani o dönemki bu saydığım dört kahraman isim, Biz milli mücadeleyi yapacak o zemini bulamazdık. Çünkü Anadolu'da e, o isyan halindeki, katliam halindeki Ermeni nüfus varken biz milli mücadeleyi Yunan'a karşı yapacak bir e, şeyi, zemini bulamazdık. Arkamızdan yine vurulurduk. Yani o yüzden bizim bu Anadolu'da, biz Türkler Anadolu'da en az bin yıllık bir hikayemiz var. Bir yıl önce buranın tapusunu aldık. Ve bin yıllık hikayenin bugün hala devam ediyor olmasında bu dört kahraman isminin büyük bir imzası var. Allah hepsine rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Ee, Anadolu'nun Türklüğünün e, koruyucusu da o isimler. Ve bütün bu Ermenilerin ortaya attığı iddialar hakikaten saçma sapan iddialar.
bin dokuz yüz on sekizde ilk Azerbaycan'ın ilk bağımsızlık ilanında da yine e, onların da emeği vardır. Hiçbir zaman da hala Türk şehitliği de vardır Azerbaycan'da.
Tabii tabii orada e, Şehitler Hıyabanı denir ona.
Ya.
E, orada e, Allah onları da rahmet eylesin.
Amin.
Bakü'ye gidenler mutlaka orada ziyaret ederler zaten. E, aynı katliamlar orada yaptılar. Bakın biz şimdi Erivan diyoruz değil mi? Erivan. Hani onlar bizim altı vilayetimize Batı Ermenistan diyor ya. Şimdi ben başka bir şey söyleyeceğim. Erivan denilen yer Revan şehridir. Revan şehri bin iki yüz sene Türklerin egemenliği altında kalmış ve Türklerin çoğunlukta olduğu bir yerdir.
Di.
Orada yüz sene öncesine kadar Ermeniler mi çoğunluktaydı, Türkler mi çoğunluktaydı?
Türk tabii ki, evet.
Nitekim oranın adı zaten, hani onlar Batı Ermenistan diyorlar ya, oranın adı da Batı Azerbaycan'dır. Bugün. Evet, hukuken Ermenistan toprağı şu anda. Anlaşmalar yapılmış, Kars anlaşmaları vesaire. Ama tarihsel olarak orası Batı Azerbaycan'dır. Şimdi e, Türklere yönelik bu iftiralar atılıyor. Dahası da var. Şimdi orada Washington'da birazdan o Ermeni e, göstericiler gelecekler değil mi?
Ki evet.
E, az önce sözü geçti.
Bakalım.
Kaliforniya'da pek çok mesela Türkiye, oradaki Ermeniler saldırırlar. Sonlarında o Ermenilerden hesap sorulur mu? Aynı az önce Almanya için konuştuğumuz, Almanya'da P K K'lar Türklere saldırdığında nasıl hesap sorulmuyorsa, Amerika'daki Türkler de Fransa'daki Türkler de teşvik edilir.
Hiçbir şey olmayacak.
Hiçbir şekilde hesap sorulmaz. Ve dahası Ermeni radikalizmi, asal örneği bunun bir tanesidir. Bizzat bu devletlerin istihbarat servisleri tarafından organize edilir. Niye? Çünkü tıpkı İsrail gibi, tıpkı Yunanistan gibi Ermenistan'da ve bugün, bugün P K K'da olduğu üzere bunların hepsi Batı emperyalizminin bu topraklardaki projeleridir. Üç tane proje devlet kurulmuştur bu yirminci yüzyılda. Yunanistan, Yunanistan tabii hatta on dokuzuncu yüzyıl, Ermenistan ve İsrail. Bunların üçü de emperyalizmin projesidir. Üçü de bizim topraklarımız üzerinde kurulmuştur.
Osmanlı'yı parçalasın diye zaten.
Bizim topraklarımızın parçalanması neticesinde bunlar kurulmuştur. Bugün de yine aynı parçalanma senaryosunu P K K üzerinden yapıyorlar. O yüzden Amerika gidip orada Suriye'nin kuzeyinde o az önce ekranlarda gösterilen eğitim kamplarını kuruyor. O yüzden binlerce tır silah gönderiyor. O yüzden zaten dikkat ederseniz hepsi birbiriyle ilişki halindedir. Yunanistan, Ermenistan, İsrail ve P K K bunların dördü birbiriyle ilişki halindedir.
Zaten Osmanlı'yı parçalamada bunlar etnik unsurlar olarak vardı. İki tanesine devlet kuruldu.
Evet.
Bir tanesi terör örgütü olarak değerlendiriliyor.
Yani baktığınızda. Ee, siz Bağdat ziyaretini gerçekleştirdiniz. Üstelik de yani öyle bir şey ki hani Türkiye'nin e, o laf ağızdan bir sefer çıktı.
Evet.
Bu yaz bitecek. P K K terörü bu yaz bitecek dediği zaman bunun için en kritik Bağdat ziyaretini Cumhurbaşkanı Erdoğan yaparken adam e, üç bin kişilik tabur çıkarıyor falan. Yani bayrak gösteriyor yani bir anda.
Bayrak gösteriyor. Kendilerince akılları sıra meydan okuyorlar.
Evet.
Yani göz korkutmaya çalışıyorlar. Biz bunları çok uzun zamandır gördük. Sonra onlar başlarına geldi. Fırat Kalkanı geldi, Barış Pınarı geldi, e, Zeytin Dalı geldi, Pençe Kilit geldi.
Pınarı geldi. Zeytin Dalı.
Yani bunlar hala bu Amerika'nın o kafasında, o CENTCOM kafası, Pentagon kafası eski Türkiye şeyle, refleksiyle hareket ediyorlar. Karşılarında eski Türkiye var zannediyorlar. İşte e, darbe yaptırırız, FETÖ'cülere bir şey yaptırırız, P K K'yı içeriden Türkiye'yi istikrarsızlaştırmak üzere kullanırız, ekonomik krizler çıkarırız, Türkiye'yi bir şekilde yola getiririz diye bakıyorlar. E, Türkiye onların istediği yola gelmiyor, gelmeyecek de zaten. O yüzden Sayın Cumhurbaşkanı, belki birazdan bunları daha da açarak konuşuruz.
Evet. Evet. Konuşacağız.
Suriye'nin kuzeyinde de, Irak'ın kuzeyinde de teröristan projelerine karşı Türkiye Cumhurbaşkanı olarak çok net bir tavır ortaya koyuyor ve orayı temizleyeceğiz diye açıkça söylüyor.
Tabii.
Yani ne yaparlarsa yapsınlar, binlerce tır silah da mı gönderirler, eğitim kampları mı kurarlar, bizzat CENTCOM komutanları gider onlara helikopterle mi taşır, helikopter uçuş eğitimi mi verirler, onlara yüz, yüzlerce milyon dolarlık bütçeden yardım mı ayırırlar?
Nevruz ateşimi yakar.
Bunların hiçbir önemi yok. Çünkü bölgede Türkiye e, bir bölgesel lider ülke olarak kendisinin aleyhine geçecek hiçbir projeye rıza göstermez, rıza göstermeyeceği gibi projelerini çökertir. Bugüne kadar çökerttikleri gibi. E, şimdi e, başka bir tabii çöken bir proje de var. O çöken proje ne, nasıl çökertildi? İkinci Karabağ Savaşı'nda biliyorsunuz işgal altındaki topraklar Türkiye'nin desteğiyle Azerbaycan e, ordusu tarafından kurtarıldı ve bakın dikkat ediyorsunuz artık Karabağ ile ilgili ses çıkaramıyorlar. Çünkü projeleri çöktü. Artık ümitsiz, çaresiz haldeler.
Şimdi onları da göstereceğim.
Yani onlara da geldiğimiz zaman tekrar...
Üstelik de bin dokuz yüz doksan birde Sovyetler dağılırken ki ilk Karabağ Savaşı'nda.
Evet.
Şimdi Karabağ, Karabağ e, maalesef işgal etmişlerdi.
Evet.
Karabağ temizlendi. E, onun dışında başka yerleri de böyle sekiz tane köyü daha e, işgal etmişti Karabağ haricinde. Şimdi Azerbaycan dedi ki onları da vereceksin.
Ne oldu?
Aldı dördünü. Şimdi zaten şu yakma görüntüleri var ya Oğuzhan Hocam.
Paşinyan dedi ki Azerbaycan'a direnemeyiz dedi.
Bu yakma görüntüleri sen nasıl o dört köyü verirsin görüntüleri. Üstelik de bizi soyumuzu kırdılar bunlar, ne yapıyorsun?
Yani bir tabii bir acı hissediyorlar. Onlar çünkü uzun süre Karabağ'da o mevzileri ben gördüm. Ee, siz de biliyorsunuz. Ermenilerin e, şeye Azerbaycan'a karşı işgal hattında, işgal bölgesinin hattında öyle mevziler kurdular ki, öyle bir özgüvenleri vardı ki bu mevziler geçilemez özgüveni vardı. Azerbaycan ordusu kırk dört günde perişan etti orayı.
Vatan Muharebesi'nde. Yani
on dokuz Eylül'de ne oldu? En son orada bir sözde yönetim vardı. yirmi üç saatte darmadağın oldu.
evet. yirmi üç saatte yani ve Beyaz Saray açıklama yaptı, Macron açıklama yaptı, Avrupa Birliği'nden açıklamalarla geldi, her yerden açıklamalara geldi. Türkiye ve Azerbaycan'ı durdurmak için kim onları dinledi veya durdu?
Sar bırakıp gitti.
Ya
Paşinyan dinlemedi, dedi ki orası Azerbaycan toprağı, kusura bakma.
bakın bir şey söyleyeyim mi? Paşinyan'ın bizim içerideki bazı bu sözde soykırımı savunan tiplere göre de, Pentagon'daki bazı tiplere göre de, Fransa'daki bazı tiplere göre de Paşinyan aslında onlara göre daha makul bir yerde duruyor. Çünkü Paşinyan şeyi görüyor.
Yok kesin.
Türkiye ve Azerbaycan'a karşı bölgede karşı duramayacağını biliyor.
Biliyor.
O yüzden yani bir şeyi, real politiği görüyor, güç dengesini görüyor ve ona göre bir pozisyon olarak Ermenistan'ı normalleştirmeye çalışıyor aslında.
Çok ilginç çıkışları var, onları da vereceğiz.
Yani o dört köyü verirken yaptığı açıklama açıkça söylüyor ya, Azerbaycan'a karşı direnemeyiz yoksa Erivan'da buluruz onları diyor. O yüzden burada Türkiye'nin geldiği noktayı, Türk dünyasını, Azerbaycan'ın geldiği noktayı iyi farkında olmak lazım. Yani Biden sözde Ermeni soykırımı resmen tanıdı mesela. Ne oldu? Bu arada o sözde soykırımın tanınmasında çok önemli bir nokta var. Ona özellikle temas etmek isterim. Uzun yıllar Amerika Birleşik Devletleri'nde senatoya, kongreye gelir, işte temsil meclisine gelir vesaire. E, soykırım, işte Türkiye diplomatik temaslarda bulunur ve soykırım olarak tanınmazdı. Dikkat ederseniz bu sefer tanınmış olmasında bir faktör çok önemli. Hani hep evet bir, hep dedim ya, bunun hepsi birbirine bağlantılıdır diye.
Yahudi lobisi. Yahudi lobisi. Tabii. Tabii.
Yahudi lobisi çok burada kilit rol oynadı ve soykırımın tanınması konusunda önemli bir unsur olarak oynadı. Niye? Çünkü Türkiye İsrail'e karşı çok böyle net bir tavır alıyordu.
Al, alıyordu.
İsrail'in katliamlarına karşı.
Halbuki